Ararım, ararım. Of!
Aramayın. Lights'layın. Lights'ın poşet ve telli dosyaları. Dayanıklı, toz tutmaz on iki değişik renkte. Lights'la dosyala, Lights'la bul.
Yarın büyük gün.
Sabah, Grolier Amerikana'yı yarın iki milyon okuruna bedava veriyor. Sabahın coşkusunu okurlar da paylaşıyor.
Gerçekten bu kalitede bir ansiklopedi mi verecek?
Gerçekten bunu iki milyon kişiye verebilecekler mi? Buna inanmak güç.
Hem bu kalitede hem bu zenginlikte bir ansiklopedi. Üstüne üstlük üç bin televizyon, otuz araba, milyarlık üç daire veriyorlar. İnsanın aklı almıyor.
Noktayı yine Sabah koydu.
Bayinizle konuşun. Gazetenizi ayırtın. iki milyon şanslı okurdan biri siz olun. İkinci cildin ilk kuponu da yarın sabahta. Bu ciddi bir iş. Süper kupon, mega kupon aldatmacası yok. Kuponlarınıza sahip çıkın.
Sabah. Yarın büyük gün.
Kaplan Kia'lar yine atakta, yine önde.
Servisi yaygın, yedek parçası bol, konforlu, ekonomik. Daha ne isterim?
Hiç peşinsiz otuz altı ay vade hemen teslim. Yarın son gün. Acele edin. Telefon altı yüz altmış bir kırk beş yirmi beş, iki yüz seksen bir yirmi çift sıfır, üç yüz altı seksen çift sıfır.
Kia Türkiye'de bir numara.
İhlas Motor. Güven kapısı.
İşte bu ansiklopedi.
Milliyetten Larusların ilk ciltleri yurt çapında dağıtılıyor, okurlar Laruslarına kavuşuyor.
İçinde her şey var abi ya, yok yok. Çok süper bir set, bayıldım.
Söylemeye fazla kelime yok, en büyük Milliyet.
Milliyetten!
Milliyet bu işi gerçekten biliyor.
Başlangıç oldukça güzeldi, devamının da böyle olacağına inanıyorum.
Üç muhteşem Larus.
Dünya, doğa, her şeyi iç içe almış bir ansiklopedi.
Hiç böyle hayatımda ansiklopedi görmedim.
Bu yılda Milliyet'e güvenenler kazanıyor.
Eğlence ve tatil yerlerinin özel fiyatları, rezervasyon numaraları, programları, iki yüz hediye alternatifi hepsi Tempo Yılbaşı rehberinde. Temposuz yılbaşı programınızı yapmayın.
Ah şu Isuzu'da bir de kampanya olsa var ya. Hiç düşünmem vallahi. Direktman yazılırım.
Şolpa'dan beklenen kampanya. Rekortmen Isuzu şimdi taksitle. Şolpa'nın şok koşullarıyla. Peşinat yok, ara ödeme yok. iki yüz yetmiş beş elli beş elli beşi hemen arayın. Rekortmen Isuzu sizin olsun.
Var ya, kampanya.
Şolpa iki yüz yetmiş beş elli beş elli beş.
Ah şu Isuzu'da bir kampanya olsa, bir olsa. İkisini birden alırım valla.
Şolpa'dan beklenen kampanya. Rekortmen Isuzu şimdi taksitle. Şolpa'nın şok koşullarıyla. Peşinat yok, ara ödeme yok. iki yüz yetmiş beş elli beş elli beşi hemen arayın. Rekortmen Isuzu sizin olsun.
İşte bu ya. Kampanya.
Şolpa iki yüz yetmiş beş elli beş elli beş.
iki yüz yetmiş beş elli beş elli beş. Formen, Favorit, Pickup, Silverline, en son teknoloji, mükemmel dizayn. Skoda'lar Şolpa'da. iki yüz yetmiş beş elli beş elli beş.
Bu fiyatlarla yılın son Mazda fırsatı. doksan dört model Mazda'lar Türkiye'nin her yerinde tek fiyat. Bu kampanyayı kaçırmayın. Mazda iyi bir yatırımdır.
Rıza geldi mi?
Mazda iyi bir yatırımdır. Bu fiyatlarla yılın son Mazda fırsatı. doksan dört model Mazda'lar Türkiye'nin her yerinde tek fiyat. Bu kampanyayı kaçırmayın. Son üç gün Mazda iyi bir yatırımdır.